buna da dur. Kandırılmayın internet yalanları Suriyeli lokantacı sünnet derisi pilav mı pilavı ben uydurdum Ne internetin yalanlarındayız ki çeşit çeşit yalanlarımız var çok saçma her biri birbirinden saçma yalanlar bunlar birlikte bakacağız öğreneceğiz göreceğiz efendim o zaman uzatmadan çok darıldım mı depoyu en son kapatırken izleyelim çili kapatalım ne yapıyoruz başlıyoruz Bunlar önemli. Yani burada zaten günümüzde o kadar fazla yalan dolan dönüyor ki dilden aldığım göz temizleme beziyle, mendille gözümüzdeki tozları ayıklıyoruz efendim böyle. Gerçekleri, Gerçekleri daha, net daha net görebilmek için. Bir dakika bir fincan kahveniz var mı? Bazı sokak satıcısı mısırcılarının sütleri beklettiği suyu suya bakarsanız suyun sütle karışık olduğunu görürsünüz. Sattığı mısırın cinsi süt mısır değilse Genelde bu şekilde yapıyorlar. Tabii kaliteli ürün satan seyyar bunlar. Bu da konunun noktası olsun mu artık? 40 yaşında bir kadın olarak yazıyorum. Bir, bir dakika kimi savundun ya? Ama, ama şu an zaten herkes mutlu oldu ki bu cevapla. Herkes mutlu oldu. İki tarafı da mutlu etti. Helal olsun işte. 40 yaş olgunluğu budur. Budur ya. bir yalana maksimum bir dakika ayıracağım ki internette de paylaşabilelim hani res falan shorts bir şey olur belki faydalanırız. İlk yalanımıza başlayalım. Efendim Yozgat'ta İsmaila Şeyhi'nin işte tamam. sünnet derisini öptürmüşler gibi derisi mi öptürmüşler? Saçma sapan, kusturası bir yalanla internette dolaştırılmış bir haber görüyoruz şimdi burada. Burada fotoğrafta öptürülen 2011 yılından Konya'nın Beyşehir ilçesinde Hazreti Muhammed'in cami çarptık olarak hani bir ara evet. gezdiriliyordu. Şeyle gelmişti yani benim yaşadığım yerde gelmişti hatırlıyorum. Gelmişti. Buna yapılan ziyaretler sırasında çekilmiş fotoğraflar. Yani bunun öyle saçma sapan uydurulmuş şeyle alakası yok. Fulya değildi lan işte yalancının mumu yassıya kadar söner diyorlar ya işte oradaki yassı aslında bu ekranda gördüğünüz şey. O böyle mum erirken o böyle kapanıyor o yassı yassıya kadar yanmış oluyor. <laughs> dersem yemeyin. Kim derse değilsin yemeyin. Yastığının onunla alakası yok. E, Yastığının kelime olarak da bir alakası yok. Ayrıca bu da otomatik mum söndürücü falan diye geçiyor internette araştırdığınızda. Yastığa kadar yanar diye böyle kendi mabadından uydurulmuş şeylere inanmayın. James Webb teleskobu uzayda kocaman bir soru işareti mi çekti? İnanılmaz. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Dediğinizi duyar gibiyim ve böyle bir şey olmamış desem yalan olur olmuş. Gerçekten böyle bir soru işareti bulmuşlar yalan. James Webb teleskobu bugüne kadar envai çeşitli şey çekti. Hala ben gördüm. Ağzım açık kalıyor ve bu da çok ilginç gelmiş tabii insanlara. Acaba bu bize bir mesaj mı Uf, Brad Pitt'in bir tane filmi vardı lan uzay filmi neydi o ya babasını mı arıyordu bir şeydi onu izleyesim geldi bir an. Niye bilmiyorum bir anda şey oldum canım çekti onu izleyesim var ya. Lan hani uzaylılar tarafından. Uzaylı niye senin tarafından. Furi mi? Hayır lan Furi değil amına koyayım. Brad Pitt kodunu verince yapay zeka gibi hemen cevap vermedi uzay konseptli filmi vardı. Babasını arıyordu Fury, Troy abi. Truva. Teleskopla soru <laughs> White <laughs> Club abi. Şartını çekmedi beklesin ve niye soru işareti koysun abi. Gibi komple teorilerine açık ama öyle bir rastlantısal bir galaksi işte. Hazır doğrulara göstermişken bir doğru daha göstereyim diye. Neydi ha öyle bir şeydi mi? Adastra mıydı? Kadastra mıydı? Kadastro muydu? Neydi? Kuzey Güney abi işte. <laughs> Filmin adını unuttum lan. Filmin adı ne? Astra Astra Heh. Gözümüz aydınlansın Şimdi Macaristan'da müzikli bir yol varmış Videosunu izleyeceğim şimdi Süremi Süre durdurayım, durdurayım ya, ya. Bunda da durdurayım Yasak elma diyor <laughs> <laughs> Uyuyormuş şimdi ne oluyor ya Video hiç izlemiyorsunuz ya Tabi bu yoldan böyle gidersen direksiyonu falan bırakıp taslı şeyler yaşanabilir. Macaristan'da böyle bir yer varmış. Böyle bir yol varmış. Bu yolda işte aşırı hızı engellemek için yapılmış bir sistem yani. Bu böyle yol üzerinde arabaya eğer o kısma doğru sürersen müzik. Titretiyordur lan o titretip seni yola sokuyordur dışarı çıkma diye herhalde. İyi duyuyorsun. Çok da tatlı eğlenceli bir yöntemmiş hız kesmek için. Şu da bir versiyonu. Abi koyacaksın çekirgeyi, çekirgeyi salığı verdin falan ne geçeceksin? O Ol numara olmaz mı? Ya? Paralı yolda mesela müzik, işte paralı yani böyle ek hizmetler hoş olabilir. Yani maket polis koyacağına orada ışıklar ışıklar bence bu da. Bu arada bu her zaman etki eden bir yöntem ya. Yıllardır araba kullanıyorum o maketleri artık hani gözüm seçiyor ama biraz da yanında dikilen bir jandarmalı versiyonu var ya, elinde telsiz sudan. Sanki o an raporlanıyor gibi hissediyorsun aman Allah'ım burada diye. Orada ben bir hazır ola geçiyorum. Ne olursa olsun ayağım bir frene gidiyor. Daha keyifliymiş. Şimdi ekranda göreceğiniz videoda biri böyle helikopterin pervane. Deli midir arkadaş kafayı mı yemiş dersin. Yapışıyor böyle. Pervane çok hızlı döndüğü için. Onunla beraber... <laughs> bir de ışık koyuyorlar değil mi üstünde? <laughs> haber dönüyor. Nasıl dönüyor? Semazenin kaçıncı leveli bu gibi. Kafada bin bir soruyla izliyorsun. bir yerden sonra işte helikopterin perma kopuyor adam elin maskın füzesi. Şimdi video tabii ki dijital ortamda oluşturulmuş şu an tabii biz kendi fake değil abi uçmuş gerçekten. Telefonumuzdan bile alıp şuradan böyle Mr. Beast yazdı efendim. Değil mi oğlum öyle sonra bana laf ediyorlar. bir yani. oluşturabiliyoruz malumunuz. Hemen hızlıca videolar oluşturabiliyoruz. Kıskanma abi. Biz bunu yapabiliyorken evden evimizden telefonumuzdan. Bu adamlar niye yapamasın? MBG Core diye bir yer. Burası böyle sürekli bu tarz şeyler üretiyor. Bu tarz videolar üretiyor. Bu da onlardan birisiymiş. Mesela i̇şte şöyle mbg alt tire jore diye yazıp balıklama da alabilirsiniz. Çok değişik videoları var yani. İzlemek isterseniz. <laughs> Hatta bunların ben diğer videolarını da açıklamıştım, izah etmiştim. Bunları çoğu videosu zaten internette yalan haber olarak dolaşıyor. Hatta nasıl yapıldığının videosu da var ha. Nasıl çalışıldı, hani nasıl yapıldığına dair kesitleri de görebilirsiniz. Onu da videolarını da paylaşmışlar. Türk vatandaş gelmiş benim Suriye lokanta iş istiyor. Bana iş ver. Ben dedim yabancı çalıştırmıyor kusura bakma. Sonra bana kızıyor. Neden bana kızıyor? Ben yabancı çalıştırmak istemiyorum. Şimdi buradaki video şaka amaçlı çekilmiş bir video. Şeye çok açız. dedi. <laughs> Tam böyle yükselmelik video değil mi? Saldırıya hemen hazırız ama bu şaka amaçlı çekilmiş. Gülüşhane Altıra TV isimli bir profilimmiş. TikTok'ta alt metni anladınız değil mi? Videoyu çeken de tiyatro sanatçısı ve bunları böyle şaka amaçlı bu tarz soru gibi çekti. Birçok videosu da var. Ama tabii ki... ne oldu? Küfür kıçınızda patladı mı bir anda? Böyle tam da yanlış. Yani bu gerçek bir video değil. Galeyane geliyor. İşte o yüzden saniyelik gördüğünüz her şeye inanmamak. Gördüğünüz her şey yani konu Suriyelilerle ilgili değil. Genel olarak sosyal medyada uyguladığım tarifem. Gördüğüm her şey hiçbir şeye inanmıyorum hatta yani. Hani görüyorum, geçiyorum, görüyorum, geçiyorum. Hep sorguluyorum. Ya yalansa kim bilir. Bakıyorum 10 tane fenomen arkadaş saniyesinde paylaşıyor böyle. Yok baba ben onun kaynağından emin olacağım ondan sonra. Gelinmemesi gerekiyor bunu görürseniz sosyal medyada Şimdi Neymar'ın kilolu hali dolaştı piyasada dolaşmadı mı dolaştı Görüyorsunuz ekranda da zaten Arabistan'a transfer olan Ne olmuş 2 kilo mu almış yarasın koçum hali Dolaştı piyasada dolaşmadı mı dolaştı Görüyorsunuz ekranda Bence ödem yapmış ya öyle çok bir şey yok Arabistan'a transfer olan Neymar'ın son hali Eski halim bu ama bu görüntüler 2021 yılından, yani güncel değil. Güncelmiş gibi bu şekilde paylaşılmış. Neymar'ı da çok kilo almış. Arabistan'a gittikten sonra efendim göbeği salmış. Yerinde, Yerinde şey, şey yapacaktım yapacaktım yapacaktım. da onu zor, <laughs> zor tutmuş. Göbeği salmış. Son hali görenleri şaşırtıyor muhabbeti, ama öyle bir şey yok tabii ki. T 2021. T diyorum çünkü 2 senede, 10 senelik ya da 20 senelik yaşadık biz. Ondan T oluyor bende. Ayda 10 bin dolar. Sen de Nisan'dan sadece gideceksin. Bir masaya oturacaksın. Yüzüne böyle tabak yapacaklar. Meyveler falan olacak etrafında. Senin suratından meyve yiyecekler. Ayda 10 bin ha. Sadece oturuyorsun tabak oluyorsun. Tamam abi net fulledik amına koyayım hep beraber. E, bu yalan haberdir de bu fulledik ya. Şu an bu chat'teki herkes şöyle bekliyor şu an. Yanında burada karpuz çekirdeği, burada nutellalar var alım bölgesinde. Benim oğlum bin, bin dolara da, da, da yapacak insan tanıyorum. Ne bin dolar. doları Johnny? Ne bin doları ya? Günlük 50 dolara çalışırsın mis. Fazla. Şimdi böyle bir şey yok. 10 bin dolar oturayım, tabak olayım. Ben suratımdan yesinler, içsinler, ekmeği bansınlar öyle bir şey yok. Ya bakmayın aslında bir dolara da olmaz. Yok. Öyle bir şey yok. Ne? 170 lira yok kurtarmaz. Neden? Bu sadece bir meyvelerle maske yapan bir sanatçının bir sunumuymuş. Yani nasıl işte resmimizi galeride sergiliyoruz bu da onun bir sergileme biçimi. Bu bir sanat severler için. Falanca olmaz, ülkede olmaz. tabak olarak çalışıyorsun 10 bin dolar veriyorlar aylık suratından meyve yiyorlar falan. Saçma da yani düşününce. Ya geçen gün bir şey aldım harbiden sanattan anlamayan bir insan olarak yorumlayacağım. Sanattan anlayanlar varsa bana kızmasınlar. Bir abim. Böyle bin, yüzlerce insan toplanmış etrafında böyle döne döne yere boyalar saçtı. Herkes ayağa kalktı falan böyle amına koyayım falan böyle çıldırdılar. Burada mı izledik? Instagram'da mı izledik? Nerede bilmiyorum. Böyle en sonunda bir vuruş daha yaptı böyle pırırt döktü boyayı. Sonra onu galiba milyona mı satmışlar bir şey mi satmış, satmışlar? Ben dedim kara cahilim. Yani videoya şu baktım baktım anlamadım. Geçmedi beynimden. Dedim ki ulan biraz sanat çalışma <laughs> <laughs> Altındaki yorumları okuyacağız. <laughs> bir ağzına saçmış bizimkiler. Of bir de onlarla kavga edenler gelmiş. Sen sanattan ne anlarsın? Amına kodumun çocuğu falan diye bile onlar da artık bozmuş. O da diyor ki ya bunun neresi sanat? Alayım elime diyor. Filli boyayı amına koyayım adam da döneyim diyor. Vereceğim mi diyor 50 bin dolar. O adamın bilmem ne bilmem ne falan. Ya o yarım saat orada kavga çıkmış böyle. Bir eğlendim çıktım. Ne yapıyorsunuz abi? <laughs> güneş enerjisini de. Işte burada Hint arkadaşlar güneş panellerine saldırıyorlar. Ağzını burnunu kırıyorlar panellerin içinden. Diyorum ya bak bilmeyerek yorum yapıyorum. Cahilim o konularda yani. Hani bana yani linç atmak isteyen bir kesim olursa böyle yalnız falan diye bilsinler yani hani. Cahilim ben o konularda. Geçiyorlar. Çünkü güneş işte tanrısını kızdırırız. Güneş tanrısının enerjisini emcükliyoruz biz. Düşündükleri. Ya abi kimse kusura bakmasın. Son zamanlarda çıktı amına koyayım bu böyle garip garip. Sanat bu yalnız deyip mal gibi böyle bir şeye bakıyorlar. Ortada ifade ettiği bir şey bile yok. Eski sanatçılardan bahsetmiyorum. Şimdi böyle yeni yeni yenileri çıkıyor. Ben yani hayatta görmediğim insanlar böyle bakıyorlar Lav! falan diye. Yabancılarda biraz da çok var bu. Ama diyorum bu ne oluyor şimdi burada? Araştırmaya çalışıyorum. Hani belki bilmediğim mallık yaptığım bir şey vardır. Karşılığı da yok. Allah Allah diyorum ya. Sonra diyorum ki ya sana ne? Geç devam. ...için mi? Böyle paylaşılmış. Demiş ki Hindistan'da Hindu din adamı güneş enerjisi kullanırsak güneş tanesini rahatsız ederiz demesi üzerine. Halk daha işte güneş enerjisi şeylerine böyle saldırmaya başlamış gibi bir... Ya oğlum ilik gibi sanatlar var, sanatçılar var. Ne ürünler ne sanatlar çıkartıyorlar. Bu kadar ilgi görmüyordur herhalde demek ki. Sen ne anlarsın? Doğru söylüyorsun Emre ben ne anlarım sen anlarsın. baba. Yani, tabii ki orada bir... Bizim milletimiz her şeyden anlar. Bizim milletimiz her şeyi bilir baba ya. Biz ne bilelim oğlum biz kara cahiliz. Biz hayatımızda ne yapmışız yani? Bütün gün lol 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 amana koyayım işte. Oo, 36 yaşına kadar güneş panellerinin firması var. O firma hep protesto amaçlı yapılmış bir saldırıymış. Tamamıyla iddiadan ibaret. Bak bu fotoğrafı şimdi göreceğiniz fotoğrafı ben de gördüm. Vay anasını dedim ne güzel bir açıdan çekmiş. İyi denk getirmiş falan diye aklımdan da geçmedi değil. Ama sonra dedim ki kendi kendime olan hangi çağda yaşıyoruz? Midjourney var. ChatGPT falan var. Ve bunların muadili yüzlerce belki binlerce yapay zeka projesi var. Böyle bir şey denk getirmek bu kadar iyi bir şekilde mümkün. Mü? Bu gördüğünüz Midjourney tarafından üretilmiş bir gö görsem bir gerçek bir fotoğraf üzerinden üretilmiş bir fotoğraf bu. Yani yapay zeka bu bu şekilde üretmesinin komutunu veriyorsun da böyle çıkartıyor. Güzel de çıkartmış bu arada. Bunun gibi başka başka örneklerde var. İşte bir tane daha var. Bu da böyle orman yangınından bir an gibi ama insan suratını görüyorsun falan. Bunun gibi birçok şey üretiliyor. Bu tarz şeyleri özellikle bir yüz kere düşünün derim yani. Şimdi lazer muhabbetine değineceğim. Öyle konuyu kapatacağız zaten. Bak şimdi böyle olduk olmadık yerde patlamalar, yangınlar oluyor ya. Ha işte onu Böyle Amerika'nın yolladığı uydular var. Onları böyle özel teçhizat yapılmış. O teçhizatla dünyada da istedikleri noktayı lazerle yakabiliyorlar. Yok ya. Allah Allah. böyle enerjiyi de güneşten alıyor. Güneşten aldığı gibi yansıtıyor. Orayı yakıyorlar. Orayı Çok haklı biri bir yorum yapmış. Noktayı. Her şeyden yani şüphe duyacağız diye oraya gidiyoruz zaten. Bak nasıl görüyor musun lazeri? Vurdu. Lazerle vurdu. Yaktı orayı. İnanmadın mı? Bak daha yakından göstereceğim. Daha yakın bak görüyor musun lazeri uzattığı gibi orayı yaktı komple. Bu da daha yakından versiyon oran. E nasıl? Şimdi bu en son gösterdiğim bilgisayar üzerinden yapılmış, üzerinde oynanmış. Bunun orijinal haline bakıyoruz. Soldaki orijinal, sağdaki üzerine düzenleme yapılmış. Böyle lazer gelmiş gibi falan. Alakası yok. Peki ondan öncekini tamamen kamerasıyla alakalı, lensle alakalı bir sıkıntı. Çünkü yavaşlattığın zaman görüyorsun ki o gökten lazer ışını dediğimiz olay gelmeden önce patlama oluyor. Yani patlama ışığı geldikten sonra o lenslerdeki olay ortaya çıkıyor. Bu çok sık olabiliyor. Ya böyle işte biri bir video çekiyor. Çok görmüşsünüzdür onu böyle camın önünden çektiği için orada bir yansıma oluyor. Sanki işte başka yerde evin içinde arkanda yanan bir ateşin yansıması dışarıda bir yeri yakıyormuş gibi gösteriyor. Ya da işte İlayda'ya bak hayatı sorguladı. Dolaşmıştır <laughs> internette bu şekilde. Parlak bir ışığa maruz kalan merceğin kusuru efendim. Bu kadar. Açıklaması bu. Bu arada bu mümkün ha. Mesela gökten lazerle orman yangını falan çıkarmaları mümkün. Ama değer mi? Şimdi mas masrafı değmiyor o uğraşa. Yani bir orman yangını çıkarmak o kadar bütçe oluşturmak yersiz yani. Hatta böyle Hawaii'deki yangına bağlanan bir görüntü de vardı bak şimdi göstereceğim. Görüntüde de gör... dün şarkı söyleyen geldi i̇şte evet konuştuk. Böyle konuştum. bir lazer. Hatta bir, bir daha, daha söyledi. Sıralı bir şekilde gidiyor. Çok ilginç. Gerçekten ilginç. Bu gördüğünüz videodaki o lazer muhabbetinde kimse üstlenmedi bu arada. Amerika'ya sordu. Amerika bizim uydularımızla alakası yok dedi. Çin'e attı. Çin'de bir Ay ya oğlum videodan sıkılı bir şey ay çekmedim. Ta bu, bu, buraya gelene kadar bin tane şey var abi internet dönen. Abi peki senin anların bir düşündüm ama sen bizi kandırmazsın değil mi? Kanka yani ben onları çok çalıştım. Hani hayal dünyamda yazdım, çizdim. Ulan dedim nasıl bir şey yazsam, nasıl bir şey atsam acaba etkilerim insanları. İşte hani çok da abartıya kaçmak istemedim böyle. 6 ay, 7 ay çalıştım. Sonra da işte bir osuruk. Ondan sonra cıma işte e, dayak yeme, Buradan ne bileyim işte bir aşk anısı sallarım dedim. İşte Amerika'ya gitmişim gibi yapayım dedim. İnternetten şeyler topladım, fotoğraflar falan topladım. Kendimi photoshopladım o zamanlar teknolojiyi değildi. E, yedirdim baba yok durdurmuyorum artık ya videoyu kapatacağım zaten. Yani bayağı çalıştım. Sonra bunu sorgulayanlar oldu zamanında ben de anlattım yani arkadaşlar. Bunlar dedim atla deve değil. İyi yazmışsın abi. Fena yazar değilimdir ya. Yazarım yani. Beğendiyseniz ne mutlu. Bu arada beğendiyseniz çok güzel. Ah. Ah. Oğlum deli misiniz lan? Ya böyle düşünenleri hala anlamı anlayamıyorum. A anlayamıyorum ya. Geçmiyor filtreden geçmiyor amına koyayım oğlum. Benim anılarım dediğiniz öyle bir şey bir anı değil yani hani Abi füzeyle beni fırlattılar amına koyayım kafalama indim böyle Amerika'nın merkezine. Dedim Trump nerede amına koyayım dedim. iki tane balta çıkardım o da tordan kalma böyle şey tor döneminden kalma daha doğrusu. Çektim böyle şaka şaka yaptım birkaç kişiyi devirdim. Oradan Türkiye'den aradılar acil sana ihtiyacımız var komando eliren dediler. Hop geri döndüm askerliğe ama de Bora indim yanlışlıkla amına koyayım. Normalde çok daha farklı bir mi? Sonra Coşkun çıktı karşıma. Coşkun bana dedi ki Tukan abi dedi savaş var dedim coşkun yapma çıkar şu telli yanmana koyayım bok var üzerinde dedim. İşte savaşı öyle kaybettik oradan manyak mısınız oğlum siz ya? ya anlattığım şeyler çok normal şeyler ya yaşadığım normal şeyler. Hani bunları dinleyip de hayal mı lan ya da yalan mı acaba bunlar demenize o kadar çok üzülüyorum ki. Niye üzülüyorum biliyor musun? Bana şey geliyor yani oğlum hiç mi hayat yaşamıyorsunuz yani hiç mi bir dışarı çıkmadınız diyorum. Çok garip ya. vallahi yani bunu hep sorgulayanlar oldu böyle. Hep denk geldim. Bana yüz yüze soran bile oldu. Abi anlattığın anılar yalan mı? Lan düşünüyorum. Hani bir insan niye bunu yalan anlatır ki? Hani yalancılığı falan geçtim. Yalan anlatsam bunu mu anlatırsın yani? Coşkunun kötü boklu şeyi yok komuta. Ya hayatsızlık demek haddime değil canım yani. Hayatsızlık demeye çalışmıyorum. Sadece bunların hayal geliyor olması bana çok garip geliyor ve üzücü bir şey ya. Vallahi çok üzücü sardı değil mi ya Şimdi bir tane de yalan versiyonu yapalım <laughs> neyse Obama çağırdı <laughs> Çağırdı dedi ki duyduk namını duyduk dedi yani çok iyi keleş kullanıyor musun ondan sonra dediler ki seni e, Namık Hoca diye biri var onun himayesine vereceğiz neyse 6 ay falan eğitim aldım 6 ay sonunda keleşte uzmanlaştım Tabii İşte neyse yolladılar beni bir yere yine Dediler ki burada gençlik kötü durumda. Burayı bir kurtar. Ama kritik bir metan gazı üretme özelliğim varmış dediler. Dedim metan gazı bende yok. Ben düz osuruyorum yani. Bende öyle bir şey yok dedim. Yanlış anlamışlar. Onlar da yayından izlemiş obama. Toplantı yaptık falan. Denedik birkaç defa ne kadar etki yaratıyor diye. Tabii tabii. Sonra düştüler şeyin peşine. O, o sallama abi. Oğlum böyle şeylere takılmayın yani elbet anılarımı anlatırken çok zaman geçmiş bir şeylerde küçük detayları yanlış anlatmış olabilirim veya ne bileyim ama bunun üzerine bir emek vermiştim yok bunlar içerik değil bir kere bunu anlamanız lazım. 5 sene önce burada 300-500 kişiyle sohbet ettiğimiz şeyler ee, size içerik gibi geliyor sanki tabii haklısınız o kadar çok yalan dolan dönüyor ki internette herkes bir şey anlatıyor herkes bir şeyler anlatıyor. Zaten anı anlatmayı da bıraktım. Anım da kalmadı çok. Bir bakıyorum bugün bir yorumlarda bu da amına koyayım ne çok şey yaşamış 30 yaşında amına koy. ne yaşadım? Bir askere gittim, bir Amerika gittim, bir 2 3 üniversite anısı anlattım. Bu sorana bakıyorum. ve daha 9 yaşında maksimum hayattaki tecrübesi buzdolabından düşürmeden süt şişesini almak. E, şimdi orada da insan sinirleniyor yani. Herifin hayattaki tek başarısı bakkala gitmek. Gelmiş orada diyor ki bu da ne çok yaşamış falan diyor. Böyle beyin, nöronları, hücreleri ölmeye başladı benim 27 işte 30'a bağladım onu öyle düşün. Sonra bir şifreyi çözdüm orada dedim ki Tuka siktir et. dedim ya hani. <laughs> Onun ayıbı senin ayıbın mı? Bir daha da anlatmadım küstürdüler baba beni. <laughs> Zaten yayıncılığa başladım. Normalde öncesinde yaşadığım için bir şekilde. Olan her şeyi anlattım. Yayıncılıktan sonrası yok. <laughs> Hayatta bir gelişme yok yani. Ne yaşanıyorsa siz biliyorsunuz. Ve bütün gün evde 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 6 bin saat 7 bin saat yayın. E oradan karınca çiftliğim orada video. Oradan bilmem ne. 3-5 gün bir yere gidiyorum anı biriktiriyorum. Ah be kardeşim. Gençliğimizin bağrında. 6 bin mi? Vallahi olmuştur herhalde. Kaç saat yayın yapmışımdır ben bugüne kadar? Twitch Hiç... Nereden bakar? Tracker'dan bakar mıyız ona? Bıra bakarız herhalde. Merak ettim lan. Herhalde 5000 falandır. 6000 midir? Nedir? Bilmiyorum ki. Ekran yazalım. 2000 vardır. 2000 yok. Ne 2000'den daha fazladır ya. Nerede yazar bu? Bakıyorum da. Channels'dan bakayım. Turkish, Eleran. Aynı yere geldi zaten. Live stream. Oğlum all time. Ha istatistikler dur bakayım. 5000 ee, saat. 4900 diyor burası. Yani 4900 saat bilgisayar başında yayın yapmışım. 88 milyon izlenme yani hours watch elde etmişim. 88.7 milyon saat izlenme. Ey aman koyayım. Ama 6000 değilmiş. Öncesin, öncesinde yaptığım yerlerde yapıyordum birkaç yerde öyle ufak ufak karınca ilgili de onlar ne ha tapu Doğru veri veriyorsa 5000 saat işte. Ben 6000 diye biliyordum. Bir yerde 6000 diye görmüştüm. Eskide dönem yok. Hesaplayın bakayım. 4900 saatten 5000 saatten kaç gün ediyor? Kaç tam gün ediyor? Bölseniz abi. 204 gün, 200 gün, 210 gün falan yapıyor. Amına <laughs> koyayım 200 gün bilgisayar başında <laughs> hiç kalkmadan yayın yapmışız. Bakalım abisine sıra da gelip. He merak ediyorum. Ben zaten Kordu'yla ile Sait gelsin. Yayın alacağım onları. Diyeceğim ki anlatın bakayım askerlik anılarınızı baştan sona. Azmış abi. <laughs> yani kime göre neye göre vardır benden. ben şimdi aktif olarak 5,5 yıldır, 6 yıldır yayın yapıyorum tabii 10 yıldır 11 yıldır yayın yapanlar var. 15 yıl 15 yıl yoktur da 10 yıldır yayınlar Mesela Geçen gün düğünde Zeon vardı. Necati dedim ki kaç yıl oldu senin? 11 yıl oldu diyor. Ya anı biriktirirler tabii canım. Onların her günü bir anı olacak askerde şimdi. Her günü. Fitness izle abi. Valla ben çok yoruldum ya. Bir video daha izleyeyim gideyim oğlum. Ben daha de yayından sonra video çekeceğim. Daha story çekeceğim. Aşırı yorgun. Çok eğlendim bugün ama ya. O, en son Murat'ın videosundan sonra <laughs> enerjim düştü. Depoyu izleyeceğim.